Selam. Bugün de size ikili ve üçlü trabzan öğreteceğim. Zinciri öğrendik, sık iğneyi öğrendik. Artık trabzanlarda bunları da öğrenince zaten tamamen model ortaya çıkıyor. Zincir neydi bir tekrar edelim. İpimizi tuttuk. Tığ ipin altından geçirdik. İpi doladık. Şurayı tutup yine ipin altından geçir. Kancayı tak ve çek. İpin altından geçir, çek. Çok az bir şey yapsak bize yeterli. Şimdi zincirimiz neydi? Oluştu. Şimdi zincirimizin ilk bir neydi? İkincisine batıyorduk. Çektiğimizde bu ne oluyordu? Sık iğne. Bakın sık iğne. İpin rengini de değiştirdim ki farklı renklerde de nasıl duruyor görün istedim. Şimdi mesela şurası bollaşıyor. Diğerini yaptığımızda orası düzelecek. Yani onlara takılmayın. Mesela bakın diğeri düzeldi. Bunun için farklı bir yöntem de var. Onu da ileride göstereceğim. Şimdi bu sık iğneyi de göstermiş oldum. Bu kadar yeter. Şimdi ben nasıl yapıyordum? Bir tane zincir atıp dönüyordum. Şimdi yine sık iğne deyip bu defa ikili trabzan yapacağız. Yani nasıl yapacağız biliyor musunuz? İpi bir kere doladık ya. Bir iki ilmeğim olacak. Ondan sonra boşluğa batacağım. Yine ipi çekeceğim. Şimdi 3 ipim var. Üçünü aynı anda değil de önce ikisini, sonra oluşan ikisini. Yine ipi doladım. 2 ilmeğim oldu. Boşluğa bat. İpi çek. 3 ilmek oldu. Önce ikisini, sonra oluşan diğer ikisini. Bakın böyle. Bu da ne? İkili trabzan. Deliğe battım. İpi çektim. 3 ilmek. İkisini bir, ikisini bir. Yani iki kere de bitirdiğimiz için ikili trabzan diyoruz. Bir daha gösterelim. İpi doladık. 1, 2. Deliğe bat. İpi çıkart. 3 tane oldu. Bak 1, 2, 3. İlk ikisini bir kere de, diğer ikisini bir kere de alıyoruz. Bu da ikili trabzan oluyor. Altta, en alttaki zincir, üstündeki sık iğne. Bu da ne? İkili trabzan.
1 2 1 2. Bakın gayet de güzel oluyor. Şimdi son deliği de batalım. Yine 1 2. Şimdi yine bir tane zincir attım, döndüm. Bakın boşluğum hemen gözüküyor. Şimdi de üçlü trabzan. Yine aynı mantık. 1 ipi doldum. 2 geçirdim. 3 tane ya. Bunda 3 kere daldığımız için üçlü trabzan bakın. 1 2 3. Tekrar ediyorum. Şu baştan yapalım. Şimdi bir tane zincirim var. Doladım. Boşluğa battım. İpi çektim. 1 2 3. Yani ilkini tek alıyorum. Bir daha yapalım. Şimdi bakın ilkini tek aldım. 1. Sonra 2 tane aldım. 2. Sonra son ikinciyi aldım. 3. Bunun adı da üçlü trabzan. 1 2 3. Şimdi son kez yine tekrar edeceğim. Şimdi bir tane zincirim var. İpin altından doladım. 1 2. Boşluğa battım. İpi çektim. İlkini bir tane aldım. Sonra iki tane. Son ikiyi de iki tane alıp bitirdim. Sonuncuyu batalım. İlk tek, son iki, son iki. Bakın bu da böyle model. En alt zincir, bir üstü sık iğne, ikili trabzan ve üçlü trabzan. Bütün olay tığda bu.